Arkadaşlar esenlik. Bugün bir araba söyleşisi videosu çekeyim. Cumartesi İstanbul'a gelirken yaşanılan bir olay sonrasında iyice düşündüm. Biraz hukukla ilgili ufak bir video çekeyim. Şimdi İstanbul'da olduğum için Başakşehir'den Beşiktaş bölgesine yaklaşık 50 dakikada falan gideceğim. Haliyle bunun en azından bir 15 dakikasını bu şekilde yersem ben de hızlıca ulaşmış olurum. Zaman geçer. Şimdi arkadaşlar Eskişehir'den geliyordum. Sevindik Kavşağı var İstanbul'a doğru. Oraya geçtik işte Gebze mebze o taraflarda. Anneannem var yanında bir de. Dedim ki ya dedim karşıdan hiç araba gelmiyor. Hayırdır inşallah dedim. Kaza maza mı var ama hani karşı tarafla alakalı zannediyorum hala. Bizle alakası olacak değil herhalde. Uyansam işi Yandex'e falan baksam kırmızılığı göreceğim, çıkacağım Sevindik'ten. Herhalde onunla alakalı değil. Bizle alakalı değildir dedim. Bayağı gittim ama yani kilometrelerce gittim. Karşıdan araba gelmiyor, bomboş. İlerledim. Birden trafik sıkıştı durdu. Ondan sonra işte müthiş mevzu başladı. Duruyoruz. Ya ne oldu? Haberlere bakıyorum. Haberde bir şey yok falan. İnsanlar konuşuyor falan. Silahlı çatışma çıkmış diyor biri. Biri diyor işte polise kurşun sıkmışlar diyor. Öteki diyor rehin olayı var. Lan ne oluyor? Hayırdır inşallah. Neyse biraz Instagram'dan İstanbul Trafik 34 var Instagram'da. Oradan falan baktım işte Kuzey Marmara bilinmeyen nedenle kapandı. Yorumlara bir baktım. Rehin alınmış bilmem ne. Derken Twitter'dan baktım hemen. Ne var ne yok anahtar kelimelerle. Adamın adı söylemeyeyim de adam. Girdim hesabına. Canlı yayın yapıyor. Herkese açık. Herif canlı yayını açmış. Canlı yayın yapıyor yani. Ben böyle kaçıracağım. Ben şöyle yapacağım. Haberiniz olsun falan. Anlatıyor. Derdi var. Derdini de okursunuz. Yani bir mevzulara şahit olmuş. Onu da öldüreceklermiş falan ama kimisi de diyor işte uyuşturucu bağımlısı diyor falan. Karma karışık bir mevzu. Oturduk. Arkada inanılmaz kuyruk. Önde inanılmaz kuyruk. Bekliyoruz işte. Adam rehin almış. Onu bekliyoruz ve Ali Yerlikaya ile İçişleri Bakanı ile görüşmek istiyormuş. İkna edilmesini bekliyoruz öyle. Binlerce kişi ya.
Bekliyoruz yani. İnsanlar, yaşlı var, çocuk var, hamile var, aç insan vardır, şeker hastası vardır atıştırması gereken, tuvalete gidecek olan adam vardır. Erkekler zaten sağda solda yaptı. Bekliyoruz ya, 3 saat böyle tıkalı kaldı. Şimdi haberlerde şey diyor mesela 3 saat sonunda açıldı falan. Açıldı da nasıl? Tek şerit açıldı. Muhtemelen o yoğunluğu çabuk bırakmak istemediler. Sağlı sollu, yani hem gidiş hem geliş kapatıldı. Mevzu şu, tırcıyı rehin alıyor eleman. Daha sonra diyor ki ben İçişleri Bakanı ile görüşeceğim. Polisler etrafını sarıyor işte otolarla falan. Çıkarıp yukarı şey yapıyor, ateş ediyor. Neyse ben biraz ilerledim. Ara buldum, bir yerde ara vardı. Aradan döndüm. Geri girdim. Millet bekliyordu daha binlerce kişi. Tek tük insan geri girdi. Sevindikten çıktım. Dağ yolundan ileriden Kuzey Marmara'ya bağlandım. Şimdi biraz düşündüm bak. Binlerce insan. Soğuk, yağışlı. Binlerce insan bu arkadaşın ikna edilmesini bekliyor. Binlerce insan. Araçlar çalışıyor. Milli servet. Biz benzin çıkartmıyoruz. Çalışıyor. Benzin durduğu yerden boşuna gidiyor bir. Çoluk, çocuk, hamile, yaşlısı, hastası orada. İknayı bekliyor iki. Tuvalet yok. Su yok. Hiçbir şey yok. Ne diyeceksin ki 3 saat? Ya kardeşim adam sıkışmıştır. Ne yapacak kadın yani? İknayı bekliyor ya. Binlerce kişi bak, binlerce masum, hiçbir problemi olmayan adam bir tane adamın ikna edilmesini bekliyor. Bu bizim Türk hukukunun geldiği noktayı gösterir, tamam mı? Türk hukukunu gireceğim. Bugün adaleti anlatacağım. Ben Cengiz Han'a bayılırım. Herkes bilir. Vizyon olarak Fatih Sultan Mehmet'i severim, Atatürk'ü severim ama en sevdiğim lider Cengiz Han'dır. Cengiz Han, Timur, Fatih Sultan, Atatürk. Benim için bu üç. Şimdi sık sık şunu düşünüyorum. Geçmiş dönemlerde Cengiz Han gibi, Timur gibi adamları düşünüyorum. Sert bir lider vardı, güçlü. Onun dediği yasaydı. Tabii ama Türk boylarına falan şey vardır, yani demokrasi vardır. Gelirler bir araya, böyle Hakan oturur ama diğerleri de fikrini beyan eder. En son karar Hakan'ındır. Böyle bir sistemde başın söylediği güç bitti. Efendim derede yıkanmak yasak, bitti. E ben yıkanacağım, yıkan bakalım kafan nasıl kesiliyor. Dereye tuvaleti yapmak yasak. Hırsızlıkta bazı kurallar var. Cinayette bilmem ne ölüm. Bitti bak. Bunlar var. Tamam mı? Şimdi Bu neyi sağlıyor? Otorite sağlıyor. Bir otorite mevcut. Bu güç mevcut. Yukarıdaki bir güç var, otorite var. Aşağı doğru uzanıyor. Ataerkil aile diyoruz değil mi? Ata erkekler. Bu gücü uyguluyor, devam ediyor. Şimdi efendim önce çocuk kadın erkil olduk, anaerkil, şimdi çocuk erkek. <laughs> Bugün gördüm. Adam bir şey diyor. Çocuğum diyor 2,5 yaşında benim donumu giyeceksin diye ısrar etti diyor bana. Son hal diyor. Bacağının bir tanesine geçirmiş bu. Şımartın kardeşim aman. Prens prenseslerinizi şımartın, tamam mı? Prenses onlar, prens onlar. Bak ters gidiyor bak otobanda. Onları şımartın kardeşim. Onlar biricik evlatlarınız ya. Aman şımartın. Aman bir elleri yağda bir elleri balda olsun, tamam mı? Hayat böyle çünkü. Hayata bir atılacaklar, sonra hiç depresyon yaşamayacaklar. Şimdi eski döneme git, böyle değil işte. Bir kural var, kanun var, otorite var, disiplin var. Şimdi kayboldu. Günümüzde bitti artık. Bunu okulda da görüyorsun. Hocalara yapılan çirkinlikleri de. Ailede artık babanın hiçbir şeyi kalmadı ya. Ben mahalle kültürünü anlattım. Mahalle kültüründe büyüyorum dedim. Büyüdüm dedim. Bağırıyorum bu arada ses olabilir diye. Mahalle kültüründe büyüdüm dedim. Mahalle kültüründe kardeşim sağ aynana bak. Mahalle kültüründe ne vardı? Hani bırak anaya babaya böyle baba sen ne bileyim. Sen 3 yaş büyük abiye söyleyemezdin. İki tane tokat asılır gönderirdi, tamam mı? Yerini bilirdin. Ne çok ezdirebilirdin kendini. Sümsük olursan ezerlerdi seni. Ne de çok böyle çıkıntılık yapabilirdin. Bunun arasını sen her zaman bulmak zorundaydın. Şimdi bakıyorum internetten herkes birbirine küfür kıyamet. Niye? Çünkü yüzleşmemiş. Ağzını burnunu kıracak işte. Bu kültürden geldiği zaman otorite disiplinden böyle olmuyordu. Şimdi tamamen bir gevşelik var. Yani insanoğlu insanlık tarihi boyunca olabilecek en rahat konumunda ya. En rahat konumunda. Yani diyor ki çok zorluk yaşıyoruz bugünlerde de işte bak mezunlar, üniversite mezun. Ya kardeşim dünya savaşı mı gördün sen? Sen Cengiz Han dönemindeki gibi atlı kılıçlı insanlar mı kovaladı seni? Ne gördün ya? Zorluk görmüş, ne oldu? Ne zorluğu gördün? İnternetten film hızlama hızın 1080'e mi düştü? 1080'de de 720 piksel ne? Sen ne zorluğu gördün ya? Ben ne zorluğu gördük kardeşim? Efendim yoksulluk, yoksulluk her insanlığın her tarihi boyunca vardı ya. Nereden baktığına bağlı. Cengiz Han döneminde, eski Türk dönemlerinde, Roma döneminde yoksulluk yok muydu yani? Bir tek şimdi var. Bir tek şimdi. Niye? Yoksulluk dediğinde Nike ayakkabı almıyormuş. Asgari ücretli çalışan ailesi beyefendiye Nike ayakkabı almıyor. Arkadaşlar arasında ezik görünüyor. Bak bak yoksulluk.
Almayı ver. Git Decathlon'dan al. Değil mi? Bak bunlar var. Neyse hadi bu da ayrı konu. Bunlar da ayrı konu. Şimdi dostlar, işin özü, ses yapıyorum bilmiyorum ama rüzgar, neyse basalım hadi. İşin özü disiplini olmayan bir sisteme girdik. Bu neyi sağladı? Neye getirdi bu bizi? Şimdi ben sırada duruyorum. Birazdan görürüz eğer varsa. Bir yerde sıra olabiliyor her zaman. Ben sıramda duruyorum trafikte. Adam sağdan kaynak yapıyor adam. Olay etmiyor. Üçüncü şeritten, dördüncü şeritten kaynak yapıyor. Şimdi ben bunu polise bildirsem polis der ki lan git işin gücün mü yok kardeşim senin der. Bak işin gücün mü yok lan der. Bununla mı uğraştırıyorsun bizi koskoca devleti falan der, değil mi? Benim hakkımı yiyor mu? Yiyor. Bencillik yapıyor mu? Yapıyor. E tamam ben şimdi inip döveyim bunu. Benim hakkımı yiyor. Devlet benim hakkımı koruyamıyor. İnip döveyim. Bu sefer de diyecekler ki ya sen dövdün buna mahkeme tazminat bilmem ne bilmem ne. E kardeşim dövünce ben hukuksal açıdan suçlu oluyorum. Dövmezsen benim hakkımı gasp ediyor. Bak kanunun geldiği noktaya bak Türkiye'deki. Kanunun geldiği nokta Türkiye'deki ahlaklı, dürüst, namuslu insanları ezme üstüne. Ben bugün ev yapacak olsam, fabrika yapacak olsam bütün yönetmeliklere, yürütmeliklere göre yaparım. Buna göre yaptığım için ben, diğeri buna uymaz. Bir af çıkar, aftan yararlanır. 5 yılda bir af çıkıyor seçimlerden önce. 10 yılda çıkıyor. Yani 30 yılda çıkıyor, 20 yılda çıkıyor, çıkıyor ama kimse de denetlemiyor zaten. Bak depremde yani Japonya 9 şiddetinde deprem yaşıyor. Tek tük insan ölüyor. Biz yamulduk, dağıldık yani. Bunun hiçbir kader mader falan değil bu. Türkiye'deki hukuk sistemi tamamen bizi ezme üzerine kardeşim. Düzgün, dürüst, kurallara uyan insan Türkiye'de ezilir. Sen kurala uyuyorsan ezilirsin. Açın bir tane firma. Bütün kurallara uyun bakalım nasıl, ne kadar ayakta kalabiliyorsunuz. Sistem buna uygun değil ya. Sistem bak 90'la diyor Kuzey Marmara. Hadi düşelim 90'a. Herkes basıyor. Yani diyeceğim o ki bizim memleketimizde kurallara uymak, yönetmeliklere, yasalara uymak, şerefli, düzgün vatandaş olmak gibi bir şey. Trafikte kurallara uyarsınız. Ben gece 3'te kimse yokken sinyal veririm. Adam kırmızı ışıkta geçmiyor ya. Durmuyor. Adam kırmızı ışıkta durmuyor. Lan sen direkt cinayetten yargılanman lazım senin. Cinayet.
Birazdan geçeyim bak. Hafriyat kamyonu var, hafriyat kamyonları. Şunlar zaten bak ben 90'la gidiyorum, herif nasıl yardırıyor bak. Çakal çukal tayfaya bak şimdi. Bunlar da böyle bir lobi. Taksiciler gibi lobi. Bak bakayım kaçla gidiyor şimdi. Ben 160'layım. Düşeyim bakayım hızına. Şu arkadaş yanındaki. Bak 110 gidiyor bak. Görüyor musun? Şu an ben 110'dayım. Arkadaş 110'la gidiyor. 110. Tamam mı? Hafriyat kamyonu. Bu çakallar kaç kez gözümün önünde şehirler arası yolda dahi kırmızı ışıkta durmadan geçti. Ben durdum, yanımdan güvenlik şeridinden geçti. Beni de biçecek adam. Sabahın köründe. Kural yok. Hiçbir şey yok. Bunlara da hiçbir şey olmuyor. Taksicilere hiçbir şey olmuyor. Memleket böyle. Sen o kırmızı ışıkta durursan, motosikletinle durursan, arabanla durursan adam gelir arkadan patlatır. Sen öldüğünle, felç kaldığınla kalırsın. Bu adama da taş çatlasın, birkaç ceza verir. O da eğer yaralanmalı ölüm varsa. Yoksa zaten bunların hiç devletin umurunda değil böyle mevzu. Herkes böyle rahat. Yani bu bakana kadar ben polislerin doğru düzgün denetim yaptığını görmedim. Bak polis gidiyor benim gözümün önünde. Yandaki adam telefonda abi abim falan derken adama çarpıyordu polise. Dedim aha bunu ceza yazarlar herhalde şimdi. Düt yaptı sadece polis bu. Ya polis şahin gibi olacak ya. Polis kanunun kuralın bekçisidir. Adam böyle bir şey yapıyorsa ceza versin, başını yaksın, evini başını yıksın demiyorum. Ne yapacak? Çekecek bak beyefendi, hanımefendi. Telefonla konuşuyorsunuz trafikte ve sola dikkat etmediniz. Uyaracak, bu kadar basit bak, uyaracak ya. Gerekiyorsa yasal sistem yaparsın. <coughs> Burada uyarı 1 olarak gözükür. Uyarı 2, üçüncü de ceza yer. Belirli cezaları gruplarsın. Bunlardan 2-3 tane yaptı mı ehliyetine el koyarsın. Önce IQ testine gidecek. Neden IQ testi, IQ testi dediğimi de söyleyeceğim. Ha, dediğim yerde şu an şey var da bakalım bak şimdi bak. En sol şeritten sağ şerit var, sol şerit var. Bak adam soldan sağa bir de bak. Bir de bunlar var. Yani ayrım burası. Alt beyaz çizgi geliyor. Beyaz çizgiden girmeye çalışıyor. Bak. Tipi de göstereyim bak. Ha, o da sağa gitti de ben tip. Sinyal falan yok zaten.
Şimdi dersin ki IQ testine gideceksin kardeşim sen. Niye IQ testi? Şu yüzden. Eğer sen IQ'un 90 ise 85 de olur ve üstüyse bunun neden böyle, neden kırmızı ışıkta durulman gerektiğini bilmen lazım. Bir, IQ'su adamın 70 bilemez. Düşük IQ'lu adam sorun çözme becerisine sahip değildir. Anlayamaz. Dünyayı 5 büyük aile yönetiyor yayın der. Bir de reptilanlar mı çıkmış şimdi, bir şeyler çıktı. Dur bakalım. Şimdi bunlarla böyle siyaset tartışırsın. Ekonomiyi tartışırsın. Tarihi tartışırsın. Tamam mı? Kuralı da tartışırsın. Niye kırmızı ışıkta durmamız gerekiyor? Şimdi bunu tartışırsın adamla. Tamam bak. Bunu tartış. Ben mesela emniyet kemerinin ceza olmaması gerektiğini savunuyorum. Niye? Özgürlük var. Pozitif özgürlük, negatif özgürlükler var. Emniyet kemeri takmamam benim çevredeki insanlara herhangi bir zarar vermeme gerektirmez. Alkollü binmiyorum. Ehliyetsiz binmiyorum. Şehir içinde aşırı hız yapmıyorum. Bu benimle alakalıdır. Ha dersin ki sigorta firmalarına da ehliyetsiz yakalarsam bu adamı karşılama cezasını öpersin. Tamam mı? Bunun önünü açarsın. Ama bunu takmadığım için bana ceza kesemez normalde. Özgürlük açısından kesemez. Efendim iyiliğimi düşünüyor. İyiliğimi düşünüyorsan abur cuburları yasakla. Böyle mi devam edecek? Neyse, bu da liberal teori, bu da ayrı bir konu. Bu adam kırmızı ışıkta geçiyorsa, hatalı şeritte solluyorsa, cinayete teşebbüs, bu adamın ehliyetini alacaksın, bir daha girsin. Artık iki kere yapıyorsa bu adam 5 yıl içerisinde zaten geri zekalı anlamıyordur bunu. Bunun araba kullanmasına falan gerek yok. Bunları doğru düzgün sisteme oturtmak lazım. Devletin bir numaralı görevi vatandaşını, sistemi korumaktır. Vatandaşın huzurunu, mutluluğunu, bu anayasamızda yok. Bunu girmesi lazım. Vatandaşın mutluluğu, huzuru, refahı, güzel bir geleceği için çalışması lazım devletin. Bunu nasıl sağlayacaksın? Sen dolaylı olarak benim doğru yaptığım şeyi cezalandırıyorsun. Bunu yanlış yapan adama ceza vermeyerek beni cezalandırıyorsun sen. Bu şekilde götüremezsin. Götüremezsin bu şekilde. Bunların değişmesi lazım. Bunların kimle değiştirecek? Hangi? Geçen videomda söyledim, milletvekili diyemiyorum dedim artık. Milletin vekili falan değil. Geç kamyon geç. Milletin vekili falan değil bunlar. Unsur. Tamam mı? Meclis unsuru. Geçiyor mu dayı? Geç.
Bunlar meclis unsuru, tamam mı? Yani bunları dile getirecek, bunları örgütle, insanların bunları, ama milletin de biraz uyanık olması lazım bu konuda. O da yok. Bilmiyorum artık yani Türkiye'de bir şeyler nasıl düzelecek, nerede düzelecek, kimle düzelecek göreceğiz. Ama bunları anlatıyorum ki bazı şeyler konusunda benim dediklerime %100 katılmak zorunda değilsiniz ama düşünün. Belki siz daha farklı bir noktadan bakarsınız, daha farklı bir fikir sunarsınız. Böyle böyle ilerleriz. Toplumsal konuşma, diyalogla, tartışma ama kavga anlamında tartışma demiyorum. Müzakere anlamında tartışma diyorum. Şimdi dönelim bu mevzuya. Bu benim rehin alma mevzuma çok canımı sıkan bir mevzu. Binlerce kişi orada 3 saat bekledi. Beyefendi ikna olacakmış bak. Beyefendi ikna olacak. Şimdi kardeşim, düzgün bir insan başkasını rehin alır mı? Ya çok çaresizdir efendim, derdi vardır, tasası vardır diyorsunuz. O zaman her derdi tasası olan gidip de Kuzey Marmara Otoyolu'nu mu tıkayacak? Binlerce kişinin hakkına mı girecek? Bak bunu da değerlendirin. Neyse çok da uzatmayayım buradan sonra. Kısa keseceğim. Bana göre olması gereken şudur. Bu kadar binlerce kişinin hakkına girilmez. Özel kuvvet gelene kadar vaktim var. İkna oldun oldun. Keyfin bilir. Benim için, benim düşündüğüm mevzu budur arkadaşlar. Bu böyle olmalıydı. Sinyal kadın ya. Bu böyle olmalıydı. Bana göre bu böyle olmalıydı. Ben başka bir şey kabul etmiyorum, kusura bakmayın. Yani binlerce kişiyi ezdiremezsin sen devlet olarak. Sen akıllı, ahlaklı, namuslu, bilgili, kültürlü insanlarını ezdiremezsin. Ahlaksızlara, suçlulara, kafası gidiklere, tamam mı? Yani manyak adam. Bak ha şunu da söyleyeyim. Adamın IQ'su 100 ama adam kırmızı ışıkta durmuyor. Bencil, ahlaksız. Tamam mı? Bu adamı ezdiremezsin işte bak. Düzgün, dürüst insanları, bu adamları ezdiremezsin. Kurdu çakala boğduramazsın sen devlet olarak. Ama bu efendim Ali, tamam bak İçişleri Bakanı müthiş. Şimdi ona da geleceğim, ayrı bir konuya da geleceğim. Fakat bu devlet anlayışı, millet anlayışı olması lazım. İşte bizde eşitlik, özgürlük, demokrasi falan böyle lafa geldim istiyoruz. Bizim çok güzel bir şey yazmışlardı Ekşi Sözlük'te. Bizim insanımız adalet falan istemez dedi. Bizim insanımızın istediği nedir? Herkes eşit olsun, ben adamımı bulayım, aradan sıyrılayım. Hakikaten bu. Tamam mı? Bunu bir düzelteceğiz. Bunu bir düzelteceğiz.
Şimdi bunu anlayış, devlet anlayışı yapmamız lazım. Düzgün, dürüst insanların korunması bak. Liyakat yani hak eden insanların korunarak ilerletilmesi. Bunları ayarlamak lazım. Memleket bunu ayarlayamadığı sürece hepiniz ezileceksiniz bak, hepiniz. Bunu milletin anlaması lazım. Kötü binalarda oturacaksın. Doktorlar ezdirdiğin için doktorlar, sağlık çalışanları kaçacak. Sen ameliyat masasında kalacaksın. Ameliyat masasında. Saçma sapan doktorlara gideceksin. Hiçbir şeyini bulamayacaklar. Öleceksin. Tamam mı? Bunu bilmek gerekiyor bak. Bunu anlayıp bilmek gerekiyor. Şurada geleyim kısaca İçişleri Bakanı mevzusuna. Çok iyi ilerliyor. Ama inşallah bu rehin alma ikna edildi falan arada görüştü. İnşallah bu bildiğimiz köprüden atlama seçim üzeri oluyordu ya kurtarma. Bu mevzulardan biri değildir. İnşallah toparlanır arkadaşlar. Benim kısaca anlatacaklarım bu kadar. İnşallah bir şeyler etkilenir de düzelir. Siz de bir düşünün. Esen kalın.